Kanki Canbaz.
Onur Market'te dükkan sizin. Onur Market'te dükkan sizin.
Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bira bismillah, yolculuk Ege. Harika ya. Harbi harika.
Onur Market'te dükkan sizin.
Onur Market'e gelince doldur gitsin sepete. Bereket versin, bereket versin, bereket versin.
Kanki Canbaz.
Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Ege'ye uzanacağız. Ege'ye uzanacağız. Ege otlusu yapacağız arkadaşlar. Ege otlusu yapacağız ama Ege otlusunu yapmadan önce bir Güneydoğu'ya selam göndermem lazım. Neden? Neden? Bakın sevgili Rıfat abim. Rıfat abim bana çok güzel, Canbazım çok güzel yemekler yapıyorsun. Çok güzel o yemeklere çay yakışır deyip harika daha önceden bizim kullandığımız ama bu sefer jest yapmış. Şöyle çok güzel bir bakır çaydanlık gönderdi. Bakın şurada benim ismim falan yazıyor. Hakan onları böyle yakın çeker. Efendime söyleyeyim şöyle. Bak Hakan abi burada Canbaz yazıyor, Selen yazıyor, Görkem yazıyor ama Yasemin yazmıyor. Yani bilmem neden, yer kalmamıştır ondan herhalde. Evet, yer kalmamıştır ondan. Rıfat abime buradan selamlar, sevgiler, saygılar, hürmetler. Rıfat abi burada kullanmayacağım ama ziyan etmeyeceğim. Bu canım, canım çaydanlığı ziyan etmeyeceğim. Yeter mi? Yetmez. Antep döktürüyor. Antep'ten yine Rıfat abim çaydanlığı gönderirken yengemin elleriyle yaptığı, yalnız uyardı beni, çok acı dedi. Çok acı, bilgin olsun. Güneşte kurutulmuş harika biber salçası yolladı. Çok teşekkür ediyorum. Buradan sevgili Rıfat abime. Güneydoğu Rıfat abi çalışıyor. Antep çalışıyor. Biz Trakya'dan köy tavuğu bekliyoruz. Kuskus bekliyoruz. Yani tık yok. Nasıl olacak bu iş? Çorlu Baba Eski Burgaz diyoruz devamlı, unutmayın. Efendim büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, yaşlarımın yanaklarından öptüm. Hazır salçam gelmiş. Çaydanlığım gelmiş. Bir de ne gelmiş? Bugün Ege otlusu yapacağım ya. Benim çok sevdiğim kadim dostum. Buradan bilgisayarcı İlkay'a selam göndereyim. Onun vasıtasıyla sevgili Ertan hocama selam göndereceğim. Sevgili Ertan abim harika yufkalar yapar. Bakın şöyle. Harika yufka. Açar açmaz gönderdi. Açar açmaz gönderdi. Teşekkür ediyorum kendisine. Bu harika yufkaları kullanacağım dostlar. Ege otlumu yaparken dedikten sonra ne diyelim? Hadi bakalım. Bira bismillah, yolculuk Ege'ye.
Onur Market'te dükkan sizin.
Hadi bakalım kollarımızı sıvayalım ve Ege otlumuzu yapmaya başlayalım. Önce şu canım, bana mor mor bakan şu canım soğanımla bismillah deyip iç harcımı hazırlamam lazım arkadaşlar. Bismillah diyoruz. Hadi bakalım başlıyoruz. Şöyle uzun uzun, önce uzun uzun kessin kanki Canbaz bunları.
Soğanlar tavayla buluşmaya hazır arkadaşlar. Böyle diri diri doğruyorum. Diri diri. Diri diri. Diri diri. Ne yapacağım? Aracımı yakmam lazım. Kanki Canbaz. Oh koçum benim be, harekete bak be. Efendim araç otoparktan çıktı. Gazı verdik. Depomuz full. Madem Ege otlusu yapıyoruz, ne yapmamız lazım? Bu yemekte zeytinyağı kullanmamız lazım. Zeytinyağımı bocaladım. Bocaladım. Hemen göndereyim ben bunları. Orada yavaş yavaş cızırdarken ben hemen taze soğanlarıma ilgi ve alaka göstereceğim dostlar arkadaşlar. Taze soğan bu işte olmazsa olmaz. Taze soğanlarımı çok güzel. Onları da böyle çok küçük küçük değil. Küçük küçük değil. Biraz böyle iri iri doğrayacağım arkadaşlar. Öyle bir karıştıralım. Şöyle bir cazırtı olsun. Şöyle bir kokular yayılsın. Kokular yayılsın şöyle. Oh oh. Bugün Ege otlusu yapıyor. Kanki Canbaz Ege otlusu yapıyor. Aşk orada devam ediyor. Ben şu pazılarımı da doğrayayım arkadaşlar. Pazılarımı da şöyle büyük büyük doğruyorum arkadaşlar. Onlar ne olacak? Sünecek zaten. Yani sünecekler. Sünecekler. Tamam, bu da hazır. Karıştırmaya devam. Zaten soğanlar renk değiştirmeye başladı. Evet. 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 Efendim az önce takdiri ilahi bereket tavanın içine düşmedi. Şu canım kamera var ya bak şurada. Bu alet düştü. <laughs> Alet düştü ama benim de hani ödüm koptu diyebilirim yani. Eyvah dedim, kamera kırıldı. Eyvah dedim, koptu kamera. Dünyanın parasını verdik o kameraya, koptu dedim kamera. Ama kurtardık işi. Bereket işte birazcık peynirimiz zarar gördü. Ama alet çalışıyor şükür elhamdülillah. Yalnız izledik. Gerçekten benim tepkim görülmeye değermiş. Hemen yemeğimize dönüyoruz. Olur böyle şeyler. Yani bunlar güzellikler işte. Doğal yemek yapıyoruz mutfağımızda. Biz soğanlarımızı kavurmaya devam ediyoruz. Soğanlarımız cızırdıyor. Cızırdıyor. Ne yapıyor Kanki Canbaz? Doğramış olduğu pazılarını da gönderiyor.
Pazılar da katıldı. Ahenkle dansa Kanki Canbaz Ege otlusunun otlarını bir araya getirmeye devam ediyor. Efendim şimdi tabii bunlar ne yapacak? Çökecek. Çökecek. Ama hani dedim ya başrol oyuncumuz burada diye. Bakın burada ne var? Burada ısırgan otu var. Biz daha önceden efendim ısırgan otlarımızı çok güzel yıkadık. Böyle eldivenlerle yıkadık. Çünkü bir yakıyor insan abi. Bir yakıyor. Anlatamam. Tabii onun acısını aldık. O yıkayınca bayağı bir düzeldi. Tabii bunu bıçakla doğramaya kalkarsak ellerimiz yine yanacağı için biz ne yaptık? Makasımızla şöyle yapabildiğimiz kadar yaptık. Zaten bunlar da küçüleceği için endişeye mal yok. Şimdi ben bunları göndereyim. Ben bunları göndereyim. Zaten hafif sulanacak onlar. Ben bunları göndereyim abi. Gönderdikten sonra size bu ısırgan otlarıyla alakalı maceramı anlatacağım arkadaşlar. Isırgan otlarımı tencereme gönderiyorum. Bol ısırgan otlu olacak. Haberiniz olsun. Zaten bunlar küçülecekler. Bunlar küçücük kalacaklar. Bu işte Ege otlusunda olmazsa olmazımız ısırgan otumuz arkadaşlar. Isırgan otunun biliyorsunuz çok güzel çorbası yapılıyor, yemeği yapılıyor. Bir de çok sağlıklı. Özellikle şeker hastalarının hem pazı hem de ısırgan otu yemelerini tavsiye ediyorum. Şimdi ben bunun altını biraz daha kısıyorum. Şimdi madem gönderdim, burada aşk devam ediyor. Ben bu hikayeyi, bu başımıza gelen hikayeyi bir anlatayım. Bundan yaklaşık 5 sene önce yine Hakan'la beraberiz. Beraber yolculuk yapıyoruz. Hep beraberiz zaten. Podgorica, Karadağ'a gittik. Bir Kadir Gecesi, 123 yıl önce bir Kadir Gecesi kapısına kilit vurulan Podgorica'daki Tuzi Camii'nin ve Tuzi Şehitliği'nin çekimleri için gittik. O günde, o 123 yıl sonra yine bir Kadir Gecesi oradaydık. Onun açılışında orada olmak bize çok büyük keyif vermişti. Onu çekmiştik. Ama şöyle bir detay var. Orası normalde bilinmiyormuş. Yani oranın şehitlik olduğu, mezar taşlarının olduğu bilinmiyormuş. Neden? Şimdi bilmiyorum, hani siz inanır mısınız, inanmaz mısınız? Bazı şeyler vardır böyle, kimine batıl gelir, olur mu ya falan derler. Ama oluyor. Neden? İnan olsun o sınırın bulunduğu, şehitliğin, o mübarek şühedanın bulunduğu, Osmanlı'nın yiğitlerinin bulunduğu o şehitliğin şu anda güzel böyle dekorasyon falan yapıldı. Çok güzel oldu şehitlik.
Her taraf, her taraf bu bahsettiğimiz, şu anda kullandığımız ana faktörümüz olan ısırgan otu doluydu arkadaşlar. Hani mübarekler bizim üzerimize basmayın, gelmeyin der gibi onların bulunduğu etrafta böyle her taraf ısırgan otu. Biz de bilmiyoruz. Gittik. Arkadaşlar 3 kişi, Roni var, Ahmet var, Hakan var. Ben dedim hadi çocuklar bir gazla girin şöyle güzel çekimler yapın falan. Adamlar bir çalıştı. 10 dakika sonra geldi. Bir de yaz. Şortlar mortlar. Bir geldiler, her taraf kıpkırmızı. Her taraf kıpkırmızı. Yanıyorlar. O gün de cuma namazı var. Yorulmuşuz zaten, yoldan gelmişiz. O kızarıklık, o yanma esnasında dedim ki tamam duracağız yani, başka çaresi yok. Durduk. Ondan sonra dedim tamam durmuşken zaten cuma vakti geldi. Abdestimizi alalım. Cuma namazını da burada kılacağız. Başka çaresi yok yani sonuçta. Cuma namazını kılmaya hazırlanırken bizim bütün ekip, ben dahil, saftayız. Bayağı kalabalık ama. 4 kişiydik. Dördümüz de uyumuşuz abi. Hem ısırgan otunun etkisinden. Sonra Boğaz Hoca da Arnavutça Boşnakça konuşuyor, anlatıyor. Biraz da uzattı. Hava da güzeldi, böyle sıcaktı dediğim gibi. Biz dördümüz de uyumuşuz. Ondan sonra yaşlı bir amca geldi ve udri be udri dedi. Kalkın kalkın hani udri udri vur vur diyor udri. Ondan sonra biz kalktık. Bir kendimize geldik ama ne rüyalar görmüşüz. Herkes birbirine rüyalarını anlattı sonra. Efendime söyleyeyim. Diyeceğim. Biz tabii kalktık, hani biz saftayız. Namaz kılacağız, cuma namazı kılacağız. Sonra bir yaşlı adam geldi dedi. Siz dedi uyudunuz dedi. Hemen dedi gidin dedi. Tekrar abdest alın dedi. Biz bir ışımla tekrar gittik. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Tekrar bir abdest aldık. Böyle bir hatıramız var. Ola ki yolunuz Karadağ'a düşerse, ola ki yolunuz Karadağ'a düşerse muhakkak Podgorica'da Tuzli kasabasına uğruyorsunuz. Orada çok güzel şüheda mezarlıkları var, şehitliği var. Orada bir dua ediyorsunuz. Bence bu oldu Yasko. Çok güzel oldu, harika oldu, güzel oldu. Mükemmel oldu. Şöyle mazide bir yolculuk da yaptık. Evet, güzel oldu. Zaten çok yağlı yağlı olmasını istemiyorduk. Çünkü biraz da az sonra yapacağımız işlemde de zeytinyağı kullanacağımız için ben şimdi bu aletle işimi bitiriyorum abi. Altını kapatıyorum. Evet, altını kapatıyorum. Burada dereotlarım var. Görüyorsunuz dostlar arkadaşlar. Dereotlarımın uçlarını kullanacağım. Sap kısımlarını kullanmayacağım. Maydanozlar kaldı. Maydanozların saplarını da kullanmayacağım.
İçerisinde böyle bir renk cümbüşü oluşması adına ne yapacağım abi? Şurada benim çok güzel böyle tatlı ama çok tatlı renk veren çok güzel neyim var? Kırmızı toz biberim var. Hemen toz biberimi de öyle katacağım. Şimdi bunu da karıştırdım. Bu iç harç önemli. Bu iç harcı bu hale getirmemiz lazım ki, bu hale gelmeli ki biz ne yapacağız? Daha sonra bunu, daha sonra ama bunu böyle peynirlerimizle ödüllendireceğiz. Bunun içine böyle aldım. Önce bahsettiğim lorumu katacağım bunun içerisine. Böyle. Lor biraz fazla olsun. Aramızda kalsın. Lor biraz fazla olsun. Bunu hafif bir karıştırsın kanki Canbaz şöyle. Şöyle. Şimdi ne var? İzmir tulum var. İzmir tulum. Güzel rendemi aldım. Bak İzmir tulumu abi. Çok güzel ya. Bak şöyle. Tuzumuzu atalım. Fazla değil. Karabiberimizi de atalım. Şöyle. Güzel katlar oluşsun. Eyvallah. Bereket versin. Bu vakte kadar işlerimiz düzgün gitti. Şunun dışında böyle bir operasyon yaşadık. Bereket versin.
Bereket versin, bereket versin, bereket versin.
Kanki Canbaz.
Efendim güzel temizliğimi yaptım. Tamam aldım. Yufkalarım burada görüyorsunuz. 3 tane yufkam var. 3 yufkamı şöyle alıyorum. Ondan sonra harcımı zaten güzelce karıştırdım. Çok güzel oldu. Efendime söyleyeyim. Hani dedim ya yufkalarım için bir sos hazırlayacağım. Sos, süt ve üzerinde zeytinyağı. O kadar. Başka bir şey yok. Şimdi öncelikle yufkamız hazır. Yufkamız hazır. Ama benim bunun altını pişmeye hazır hale getirmem lazım. Ne yapacağım? Yine birazcık zeytinyağı. Şöyle Hakan abi bak. Böyle. Böyle birazcık. Tamam, bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Sonra yufkamı aldım. Ertan abim bunları elleriyle açtı arkadaşlar. Şimdi bunu güzel planlayacağım. Şöyle planlayacağım. Şöyle bak. Şöyle bir açacağım abi şöyle. Heh. Şimdi bak bunu açtım. Gördünüz mü? Çok güzel oldu. Harika oldu. Şimdi şöyle bir kat oluşsun. Heh. Şimdi işin özü şu. İşin özü şu. Şimdi bu diğer yufkaları şöyle bakın bunlar zaten parça parça görüyorsunuz. Şöyle şu yufkaları şöyle alıyorum abi bak. Böyle alıyorum. Tamam mı? Şöyle güzel ne yapıyorum? Buna gönderdim abi şöyle. Bak şöyle gönderdim. Güzel süzdüm. Süzdüm. Böyle. Bunun altına şöyle döşedim abi. Bak.
Bir tane daha aldım. Bir tane daha aldım. Biraz böyle açtım. Bir daha yolladım abi. Şöyle. Oh! Süt ve zeytinyağı arkadaşlar. Şöyle süzdüm. Çok güzel. Böyle güzel güzel kalıyor. Ondan sonra şunu da şöyle dizdim abi. Evet. Bakın bir parça daha kaldı. Onu da aldım. Şöyle güzel yaptım. Güzel. Bunu da döşedim abi. Hiç acımıyorum bak. Hiç acımıyorum. Efendim bu parçamız da hazır ama bunu kullanmadan önce ne yapacak Kanki Canbaz? Hemen o canım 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 hazırlamış olduğumuz hamurlarımızın üzerine şu karma karışık otlarımızı şöyle bir döşeyecek Kanki Canbaz. Yalnız kenarlarındaki o ince ilk kat var ya, ilk kat. İlk kat hamura değil. Hani o güzel sütlü zeytinyağlı süsledik ya. Onun üzerine koyuyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tamam, çok güzel. Bunu da hallettim be Kanki Canbaz. Helal olsun sana valla. Şimdi ne yapacağım? Aynı işlemi bir daha yapacağım. Aynı işlemi bir daha yapacağım dostlar. Şimdi ne yapıyorum? Alıyorum. Böyle yufkamı. Oh. Tık tık. Öyle atıyorum bunun içine. Güzel. Buluyorum abi. Hop. Ondan sonra. Şimdi bu sefer yalnız biraz kat olması için böyle yanlarına şeyi kapatacak, otlarımızı kapatacak şekilde böyle zarif bir şekilde. Çünkü ne yapacağız? Onu böyle şimdi tekrar bir işlem yapacağım. O zaman diyeceksiniz ki aa evet Canbaz doğru söylüyorsun. Niçin? Çünkü bunun kapanması lazım. Güzel kapanması lazım. Kapanması için de bunu güzel döşememiz. Yalnız benim ağzım sulandı, aramızda kalsın. Yani böyle kapatıyoruz. Bakın arkadaşlar. Şunu da hallettik. Evet, harika. Çok güzel. Çok ıslah oldu. Dedikten sonra şurayı da böyle kapattım yanlamasına. Evet. Süper Ivanitsa. Süper Ivanitsa. Köşeleri dediğim gibi. Şimdi ne kaldı? Şu darmadağınıklık kaldı değil mi? Şu darmadağınıklık kaldı. Şimdi ne yapıyoruz abi? Hemen o ilk serdiğimiz yufkamızı şöyle güzel ne yapıyoruz? Bohça yapıyoruz. Bohça. Şöyle bohça bak. Şöyle bohça. Kat kat bohça yapıyoruz böyle. Şuradan da şöyle bohça. Böyle bir yuvarlak bir şekil oluşturmamız lazım. Böyle burada bir şeklin yuvarlak olması lazım arkadaşlar. Yuvarlak. Yuvarlak. Heh. Şöyle. Tamam. Şöyle yaptık mıydı? Evet. Düşündüğümüz şekle geldi. Şimdi buna ne lazım? Buna ne lazım? Bunu yine süslemek lazım. Onun da kuralı ne? Onun da kuralı her zaman olduğu gibi Ege'nin simgesi zeytinyağı abicim. Zeytinyağı. Bitti mi? Bitti mi? Bitmedi. Oh! Zeytinyağımı da güzel hallettim. Şimdi işlem başlıyor. Hadi bakalım. Yakalım şu canım ocağımızı. Evet, ocağım hazır.
Ocağım hazır arkadaşlar. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. İşlem başlıyor. Kanki Canbaz hatırlatıyor ve diyor ki kanalımıza abone olmayı, dostlarınıza, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmuyorsunuz. Erol Canbaz Instagram hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. Bu cızırdasın, pişsin, çevirirken buluşuyoruz inşallah.
Onur Market'te dükkan sizin.
Efendim, Ege otlusunun bir yüzü pişti. Bir yüzü pişti. Şimdi benim bunu hemen çevirmem lazım arkadaşlar. Bir aksiyon yapmam lazım şöyle. Zaten altı altı çok güzel oldu bakın. Oh. Dağılmamasını istiyorum. Dağılmaması lazım. Ne yapacağım? Şöyle hiç korkmadan hop. Bakın harika oldu. Hop. Tamam, süper. Süper. Altını kıstım. Bitti, bu kadar. Bu şimdi yine pişmeye devam ediyor. İkinci yüzü piştiğinde kesiyoruz, götürüyoruz.
Kanki Canbaz.
Efendim, bir yüzünü güzel kızarttık. Böyle kıtır kıtır olmasını sağladık. Şimdi öbür yüzünü de güzel Kanki Canbaz pişiriyor. Eyvallah. Eyvallah. Bence hazır ya. Bence hazır. Bakalım öbür taraf dilediğimiz şekle şemale geldi mi? Onu da nasıl yapacağız? Öyle şunun altını kapattık kanki. Biraz daha dırsalasın. Dırsalasın. Şöyle güzel dumanlar çıksın. Gönül isterdi ki böyle atayım, havada hareket yapayım ama o cesaret bende yok, haberiniz olsun. Ben şimdi bunu tabağıma nasıl alacağım? Şöyle alacağım. Şöyle alacağım. Bakın şöyle. Şöyle. Ondan sonra buradan tutacağım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Hop. Evet, olay budur abi. Olay budur abi. Evet, olay budur. Altı kıtır kıtır oldu. Dostlar, bugün ne yaptık? Bugün Ege otlusu yaptık. İçinde çok güzel otlar var. Birbirinden güzel peynirler var. Mor soğanımız var. Isırgan otumuz var. Efendime söyleyeyim, pazımız var. Taze soğanımız var. Artı İzmir tulumumuz var. Artı en önemlisi lorumuz var. İçeride onlar zaten güzel bir harç hazırlamıştık. Şekle şemale geldi. Şimdi Kanki Canbaz ne yapacak arkadaşlar? Şundan bir dilim kendine kesecek. Tadacak, alivederçi diyecek. Yalnız bu börek, bu otlu Ege otlusu neye hak eder abi? Bakın şunu hak eder. Bakın şunu hak eder abi. Şununla kesilir bu. Yani bununla kesmek bence yakışır. Şimdi ben şöyle yapayım. Şuradan şöyle keseyim. Şöyle. Oh oh oh, kıt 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 kıt. Böyle küçük bir parça alacağım arkadaşlar.
Buradan da aldım. Bakın. Böyle. Gel çocuk. Oh. Oh şu güzelliğe bak. Bak bak şuraya bak, şuraya bak, şuraya. Bak bak şu güzelliğe bak. Kanki Canbaz büyüklerinin ellerinden, küçüklerinin gözlerinden, yaşıtlarının yanaklarından öpüyor. Selamlar, saygılar, sevgiler Ege'ye. Dedikten sonra bu çok sıcak. Ben şimdi bundan biraz alacağım. Şöyle tutuyorum. Şuradan şöyle. Böyle. Hakan abi görüyorsun.
Biraz daha kaldır.
Bak otlar burada abi. Hakan abi görüyorsun. Efendim kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir yemeğin daha sonuna geldik. Bizi izlediniz. İlgi alakanıza teşekkür ediyoruz. Dostlarınıza, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, yaptığımız yemekleri, anlatılmaz lezzetleri uygulayın. Ben yapıyorsam siz haydi haydi yaparsınız. Endişeye mal yok. Çok güzel oldu. Bir yemeğin daha sonuna geldik. Bir sonraki yemek ne olsun telaşı şimdiden başladı. İnşallah bir sonraki yemekte görüşelim. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Ali ve Derçi. Kanki Tadar. Harika ya. Harbi harika. Kanki gidemiyor. Bir tane daha götürüyor.
Onur Market'te dükkan sizin. Onur Market'te dükkan sizin.
Kanki Canbaz.